Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar. Bugün burada kamu çalışanlarımızın hak ettiği yaşam standardını korumak ve geliştirmek adına kritik bir konuda sesimizi duyurmak için toplanmış bulunuyoruz. Hükümetin açıkladığı memur maaş zammı teklifi ne yazık ki beklentilerimizi karşılamaktan çok uzaktır. Enflasyonun ve hayat pahalılığının her geçen gün arttığı bir ortamda sunulan bu oranlar memurlarımızın alım gücünü korumaya yetmeyecektir. Memurlarımız bu ülkenin kalkınması ve kamu hizmetlerinin aksamadan yürütülmesi için gece gündüz demeden fedakarca çalışan, devletin bel kemiğini oluşturan insanlardır. Onların emekleri sadece bir maaş zammı oranıyla ölçülemez. Ancak ekonomik gerçekler göz ardı edilerek hazırlanan bu teklif memurlarımızın geleceğe dair kaygılarını daha da derinleştirmiştir. TÜİK verilerinin yansıttığı enflasyon ile çarşı pazardaki gerçek enflasyon arasındaki makasın giderek açıldığını hepimiz biliyoruz. Memurlarımız faturalarını ödemekte, çocuklarının eğitim masraflarını karşılamakta ve temel ihtiyaçlarını gidermekte zorlanmaktadırlar. Bu durum sadece ekonomik bir sorun değil, aynı zamanda çalışma barışını ve motivasyonu da zedeleyen ciddi bir meseledir. Buradan hükümete çağrımızdır. Masaya yeniden oturalım ve memurlarımızın alın terinin karşılığını verecek, onları enflasyon karşısında ezdirmeyecek gerçekçi bir zam oranı için müzakereleri sürdürelim. Unutulmamalıdır ki güçlü bir devlet ancak hak ettiği değeri gören mutlu ve huzurlu kamu çalışanlarıyla inşa edilebilir. Taleplerimiz nettir. Enflasyon farkının yanı sıra refah payı da eklenerek memur maaşları insanca yaşayacak bir seviyeye getirilmelidir. Seyyanen zam yerine taban aylıklar ve yüzdelik zamlar aracılığıyla tüm memur kademeleri arasındaki adalet sağlanmalıdır. Vergi dilimi adaletsizliği giderilerek yılın ikinci yarısında memurlarımızın maaşlarının erimesi engellenmelidir. Bu haklı mücadelemizde tüm kamu çalışanlarımızı yanımızda olmaya davet ediyor. Hükümetin sesimize kulak vermesini ve adil bir çözümle masaya gelmesini bekliyoruz. Katılım yapmış olduğunuz için bütün sendikalarımıza, sendikamızın yönetim kurulu üyelerine ve üyelerine, temsilcilerine buradan canı yürekten, canı gönülden teşekkür ediyoruz. Haklı mücadelemizi sürdürmeye her platformda devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.